Kareköklü sayılar. Bu videomuzda kareköklü sayılar konusuna örnek olarak M E B kazanım testinden bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. A, B, C, D birer doğal sayı olmak üzere A kök B çarpı C kök D eşittir A çarpı C kök B çarpı D ve A kök B eşittir karekök içinde A kare çarpı B'dir. Bize kareköklü sayılardan bilmemiz gereken iki kural verilmiş. Kareköklü sayılarda çarpma nasıl yapılır? Karekökün dışındaki bir sayı karekökün içine nasıl alınır? Defalardır yaptığımız örneklerde konuşuyoruz. Şimdi oraya artık odaklanmayacağım. Şimdi bir tahta resmi çizmiş. İçine de bir yazı yazmış. İşte okulda dersteyiz imajı mı çizmeye çalışıyorlar? Böyle salakça şeylerin anlamı yok. Yazın şuraya işte iki farklı irrasyonel sayının çarpımı bir rasyonel sayı olabilir. Ondan sonra sorunuzu sorun. Bunlar işin artistliği. İki farklı irrasyonel sayının çarpımı bir rasyonel sayı olabilir. Şimdi burada bazı şeyleri açalım, ondan sonra soruya devam edelim. İrrasyonel sayı ne demek? Bu kelimeyi yıllardır M E B kullanıyor. Yani düşünme kabiliyeti olmayan insanların bizi yönetmesinin sonuçlarını yıllardır yaşıyoruz zaten birçok alanda. İrrasyonel sayı. Türkçe başta ne kalmaz. İr geldiği zaman İngilizce'de bir kelimenin önüne olumsuzluk anlamı katar. İngilizcesini, İngilizcesi irrational number'dır bunun. Number. Bunu bu şekilde çevirme zekasını gösteren Türk'e aptal denir. Ki bunlardan bizde çok var. Yani bunu okudunuz, rasyonel olmayan sayı. Bunu böyle çevireceklerini irrasyonel olduğu gibi alma. İngilizce'de nasıl okunuyor? Irrational. Türkçe'de ne yapalım? İrrasyonel. Sizin zekanıza. Neyse. Şimdi irrasyonel sayı bu rasyonel olmayan sayı demek. Peki rasyonel olmayan sayı ne anlama geliyor? Rasyonel olmayan sayılar kareköklü sayılardır. Kareköklü sayılardır. Fakat kareköklü sayıların kökten çıkamayan halleridir. Karekök üç irrasyonel sayıdır. Karekök dört irrasyonel değildir. Şimdi irrasyoneli niye kullanıyorsunuz madem bu kadar laf ettiniz diyebilirsiniz. Kafanız fazla karışmasın diye. Yani buna irrasyonel, irrasyonel dediğinde sizin kafanızda neyin canlanması gerektiğini anlatmak için söylüyorum. Bana kalsa bambaşka bir matematiksel yazım kullanırdım. Karekök dört iki. Bu dışarıya bir doğal sayı olarak çıktı. Doğal sayı olmasına gerek yok. Yani kökten kurtulduğu zaman bir köklü sayı rasyonel hale gelmiş olur.
Buradaki kökten kurtulup kurtulamama üzerine düşüneceğiz. İki farklı irrasyonel sayının, yani iki tane birbirinden farklı köklü sayıyı alıp çarptığımızda bir rasyonel sayı olabilir. Yani kökten kurtulabilir. Bunu okuduğumuz an anlamamız gereken biçim budur. Hızlıca paldır küldür soruyu çözebilirdim. Ama buradaki bu kavramsal anlayıştır önemli olan. Bu kavrayışı bir kez kazanıp bütün sorularda ondan sonra rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Yoksa bir soru, bu soruyu böyle çözdü, o soruda şöyle yapılıyor, bu soruda böyle yapılıyor. Soru ezberleyen Türk gençliği. İleride de büyük bir çapsızlık ortaya koyan gençlik olarak kalıyorsunuz. Soru değil fikirdir önemli olan. Çok fazla soru değil, çok az fikrimiz vardır. Fikirler öğrenilir, ondan sonra bütün soruları çözebilir hale gelirsiniz. Soru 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 peşinde koşarsanız, e, sürekli soru çözersiniz ama kendinizde bir güvensizlik vardır. Ya gelen soruyu çözemezsin. Çünkü kuralı öğrendiğinize ikna olmuyorsunuz ki soru peşinde koşmaktan. Önemli olan şey fikirlerdir. Bir konuda on tane kural vardır. Yazarsınız bütün kuralları. Ben bu bütün kuralları öğrendim. Bundan sonra bu kurallarla ben sorulara bakıyorum ve düşünüyorum diye bakarsınız. Ama her şeyi soru üzerinden öğrenmeye çabaladığınız zaman e, sürekli bir güvensizlik hali olacak. Çünkü kuralların üzerinden düşünmüyorsunuz. Ezberlediğiniz soru üzerinden benzeri gelip gelmediği üzerinden değerlendiriyorsunuz. Ne kadar fazla soru çözerseniz o kadar başarılı olabileceğinizi düşünüyorsunuz. İşte bu düşünsel olarak çöküşün ülkede yaygınlaşması. Kurallar üzerinden kaç tane kuralınız var bir konuda? Siz o kuralların hepsini öğrendiniz mi? Öğrendik, öğrendiğinizi düşünüyorsanız soruları çözmeye arkasından başlama süreci. Bu şekilde bütün matematiksel çalışmayı kurgulamak lazım. Neyse, bu laflarım hep boşa gidiyor çünkü Türkiye'de bunu anlayabilecek zeka çok azdır. Alya öğretmen öğrencilerinden tahtaya yazdığı ifadeye uygun iki farklı irrasyonel sayı bulmalarını istemiştir. Ne yazmıştı bu? Çok konuştuk. İki farklı irrasyonel sayının çarpımı bir rasyonel sayı olabilir. Tamam. İki tane köklü sayıyı çarpacağız birbirinden farklı. Sonuç kökten kurtulacak mı, kurtulmayacak mı? Dört kişi örnekler vermiş. Buna göre hangi öğrencinin bulduğu sayılar verilen ifadeye uygun değildir? Yani iki tane köklü sayıyı alıp çarpacak. Rasyonel sayı olabilir. Köklü çıkmayacak. Buna uymayacak yani. Kerem'e gelelim. Kerem ne demiş? Karekök yirmi dört ile karekök elli dört. İkisi birbirinden farklı mı? Farklı. İrrasyonel sayı mı? Evet, irrasyonel sayı. İkisi de kökten kurtulamıyorlar. Tam olarak içeride tam kare olması lazım ki kökten kurtulabilsinler. Şimdi buraya geldiğimizde karekök yirmi dört, şuradaki şu özelliği kullanmamız isteniyor.
yirmi dört dört ile altının çarpımıdır. İçeride bir tane tam kare çarpan arıyorum. Hangi iki sayıyı çarparsam yirmi dört eder ama bir tanesi de tam kare olsun ki dışarı çıkabilsin. dört dışarı çıkabiliyor. iki kök altı çarpı elli dörde geldim. elli dört hangi iki sayının çarpımı? dokuz çarpı altı. dokuz tam kare sayı dışarıya üç olarak çıktı. üç karekök altı oldu. Şimdi bu ikisini çarpalım. Katsayı ile katsayıyı çarpıyoruz. altı çarpı karekökler ise içeride birbiriyle çarpılıyor. altı çarpı altı otuz altı. E otuz altı tam kare bir sayı dışarı çıkar. altı çarpı altıdan cevabı otuz altı veriyoruz. İki tane irrasyonel sayı aldık. Sonuç kökten kurtuldu ve rasyonel çıktı. Kerem doğru bir örnek yapmış. Doğruyu mu arıyorduk? Uygun olmayanı arıyoruz. Geçelim Doruk'a. Doruk dört kök iki ile karekök doksan sekiz demiş. doksan sekiz kırk dokuz ile ikinin çarpımıdır. Bu tarz iki tane sayının çarpımını görmeyi geliştirmeniz lazım. Tam kare çarpan ile bir sayının çarpımı. kırk dokuz yedi olarak dışarı çıkar. dört kök iki çarpı yedi kök iki. Bunu çarpacak olursak dört kere yedi yirmi sekiz çarpı karekök iki ile karekök ikiyi çarparsak karekök dört. Karekök dört de dışarıya iki olarak çıkar, çıkacağından yirmi sekiz çarpı ikiden cevabı elli altı olarak buluruz. Yine iki tane birbirinden farklı irrasyonel sayıyı aldık. Sonuç rasyonel çıktı. Kökten kurtuldu. Tunahan'a gelelim. Karekök kırk beş ile dört kök beş demiş. Ya bu denemede de hep de en sonuncuya koyup duruyorlar. Sonra neyse. Şimdi karekök kırk beş dokuz çarpı beş. dokuz dışarıya üç olarak çıkar. üç kök beş çarpı dört kök beş. üç ile dördü çarptık on iki karekök. beş ile beşi çarptık yirmi beş. yirmi beş dışarı ne çıkar? beş. on iki çarpı beşten altmış sonucunu bulduk. Yine birbirinden farklı iki tane kareköklü sayıyı çarptık. Sonuç kökten kurtuldu ve rasyonel oldu. Tunahan'ın örneği de tuttu. Üçününki tuttu. Kim kaldı? Eylül. Bakalım. iki kök üç ile karekök yetmiş iki demiş. iki kök üçü yazalım. yetmiş iki otuz altı çarpı ikidir. otuz altı altının karesi. Bu çarpanların mutlaka şimdi yetmiş ikiye sekiz çarpı dokuz da yazabilirsiniz. dokuz dışarı üç çıkar. Sonra sekizi bir daha çıkartmanız gerekir. İşte burada daha tepeden görebilmek. yetmiş iki, otuz altı çarpı iki, otuz altı dışarı altı çıkar. Bu şekilde kendinizi geliştirmeye çalışın. yüze kadar olan sayılarda hangi iki sayının çarpımı o sayı eder ve birisi tam kare olarak dışarı çıkar. Bu konuda geliştirmek lazım kendimizi. Önemli bir kabiliyettir ilerleyen yıllar içinde. otuz altı dışarıya altı olarak çıkar. altı kök iki. Bu ikisini çarparsak iki ile altıyı çarptık on iki. Kök üç ile kök ikiyi çarptık kök altı.
Kök altı dışarıya çıkamıyor. İki tane irrasyonel sayıyı aldık. Sonuç kökten kurtulamıyor. O da irrasyonel sayı. Bu yukarıda yazılmış olan örneğe uygun bir örnek yazamamış işte Eylül. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.